Ve şu an kendimi yorgun hissediyorum. Saçma bir şekilde. Sanki 1.30'da kalkmamışım. Neyse. Neyse ben
Zaman geriye aksın.
Günaydın. Of, bugün normalde biz denize gidecektik. Ama kimse uyanamadığı için kalkmadık yani. Saat 1.30 arkadaşlar. 1.30'da uyandım. Uf, benim uyku düzeni sorunum var, tamam mı? Uyku problemim var yani. Olmuyor. 5'e kadar uyuyamıyorum. Yatağın içinde dön Allah dön Allah. Ondan sonra uyuyorum. Çok geç uyuduğum için de öğlen kalkıyorum böyle. 2, 3 falan değişiyor yani. O yüzden bugün umutluydum aslında kalkmak için. Neyse şimdi kahvaltı hazırlayacağız biz, tamam mı? Ne yapayım ya? Arkada bu dolap nasıl çıkıyor? Bu şeyi ben İzmir'den getirmiştim. Almıştım bunu. Bu Denizli'den. Tabii ki Denizli'de okuduğum için. Olmasa olmaz zaten. Neyse, niye magnet gösteriyorum size bilmiyorum ama annem burada bir şey yapmış. Bu ne oldu? Bu tarhana çorbası galiba. Ne alaka yani anlamadım sabah sabah. Ve kahvaltıda bunu mu yedi diyeceğim ben. Yani niye yesin ki? Gerçi saat öğlen oldu. Belki o yüzden akşama yapmış olabilir. Neyse dolabı açayım. Ben bir dakika bir şeylere bakayım. Daha demin sorguladığım çorbayı içeceğim bu arada ben. Annemle konuştum. O da aynı şeyi yemiş yani. Bunu yemek bana da farz oldu demektir. Annem yediyse eğer. Evet şimdi hazırlayayım da ben kamerayı nasıl tutuyorum ya. Allah, mutfağın dağınıklığı peki. Hiç sorun yok. İşte anneler, annelerin farkı diyorum. Şimdi çorbayı hazırladım ben. Ben böyle çorbayı şu şekil yani. Şu şekil ve bol ekmekli yemeği seviyorum. Tamam mı? Kimse beni sorgulamasın şu an. Yani bence bunu yapan birçok kişi vardır diye düşünüyorum. Tek değilimdir yani. Çok güzel oluyor bence. Neyse ben bunu yiyeceğim. Şuna bakar mısınız ya? Şu menü nedir? Ve kendimi hasta hasta gibi hissediyorum. Hasta insanlar böyle su ve sadece çorba ekmek yer ya. Öyle bir menü oldu.
Çaldığını bile duymadım ben.
Evet. Şimdi bu dağınık odayı toplayacağız arkadaşlar. Bu valizleri aşağıya bizim odunluğumuz var. Onları oraya alacağız. <laughs> Bir şey diyeyim mi bu arada? Anırma seslerini aldırış etmeyin. Şimdi şöyle gerçekten burada ciddiyetimi koruyamıyorum ya. Neyse bu valizleri alacağız, tamam mı, aşağıya? Buradan gidecekler yani. Çünkü buradaki duvar kağıdını manipüle ediyorlar önde. Görünmüyor yani. Odada güzel bir görüntü yok. Bu dağınıkta toplayacağız arkadaşlar. Bizim binada odunluğumuz var. Kendimize ait. Onu karşı komşumuz kullanıyordu. Onlar da 2 ay önce söylememize rağmen şu an boşalttıkları için bugün orayı temizledik ve evdeki fazla eşyaları oraya aldık. İngilizceye karşı ön yargılarım var. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle Dili çalışmak istemiyordum. Çünkü böyle çok fazla insan öğrenince, çok fazla insan konuşunca ben otomatikman ondan çekiliyorum ve içimden bir şey yapmak gelmiyor. Bu gerek değil olur, gerek yemek. Yani her konuda bu böyle. Ama dedim ki bu böyle olmaz. Yani senin bir yerden başlaman gerekiyor ve gerçekten o his geldi. Yani başlama isteği geldi. Uyku düzenimi aslında adam edebilsem ben her şey çok güzel olacak hayatımda. Ama yok yani bunları konuşmak istemiyorum şu an. Yani şu arkadaki dağınıklığı <laughs> göstermeyeceğim size. Çok açım. Yemek yiyeceğim. Bu yaz aslında hayalim neydi biliyor musunuz? Instagram'da böyle bazı yemek tarifleri kaydetmiştim. Sağlıklı falan. Onları falan yerim, beslenirim falan gibisinden düşünürken hiç böyle olmadı yani ben anlamadım. Yine çok sağlıksız tabii de fast food falan yemiyorum da yani yapmıyorum da o şeyleri, tarifleri. Neyse okul bir başlasın, şu üniversiteye bir gideyim. Yapacağım hepsini. Ertesi günden selamlar. Dün demiştim ya uyku düzenimi düzeltmem gerekiyor diye. Dün gece her ne kadar iç sesimle 2-3 saat konuşsam da uyuyabildim ve bugün zor da olsa kalktım. Saat 11 falandır büyük ihtimalle. Ben 10.40'da kalktım işte, neyse. Makyaj yapayım. Çünkü yüzümü görüyorsunuz ki çok beyaz. Yani çok renksiz. Burada sürmek de zormuş arkadaşlar. Ben böyle yüzümü bir karış açmadan süremiyorum. Evet şöyle görüyor musunuz? Kuyruk atalım bir de ya şuraya. Nasıl oldu acaba? Ben birazcık aldık. Ben bunu kullanıyorum bu arada. Bence çok tatlı rengi. Rengi tatlı olduğu için biz de tatlı bir kız olacağız. Aslında öyle çok makyaj yapan ve makyajdan anlayan bir insan değilim. Yani mesela fondötendir, sonra ne o deniyor, bronzer mı deniyor, neyse işte. O tarz böyle ayrıntı makyaj malzemelerini bilmiyorum. Hangi marka daha güzeldir, hangi marka en iyisidir vesaire hiç bilmiyorum yani ben öyle şeyleri. Fondöten kullanmadığım için zaten far bile kullanmıyorum. Bazen öyle çok canım isterse kullanıyorum. Makyaj malzemem işte allık, göz kalemim, bir de ruj. Dudak kalemi ve rujdur benim için. Makyaj budur bence. Çok da öyle abartmaya gerek yok. Öyle yüzünüz renklensin yeterli.
Ben küçükken annemin fondötenlerini çok kullanıyordum. Ve küçükken dedim ilkokula giderken falan böyle yani <laughs> tabaka oluşuyordu yüzümün üstünde, tamam mı? Sürekli sürüyordum ama her Allah'ın günü. O zamanlar ilgim vardı ama resim atmışım yani. Artık hiç fondöten kullanmıyorum bayağıdır ben ya. Yıllardır yani hiç kullanmıyorum. Kullanmışsam bir aralar böyle ortaokuldayken yine BB krem vesaire kullanıyordum ama o zamanlar sivilcem falan vardı benim. Ve sivilcemden rahatsızlık duyduğum için çok bazen işte özel günlerde falan kullanma ihtiyacı duyuyordum. Ama onun dışında okula giderken falan hiç sürmedim yani. Kapatma gereği duymadım. Sonrasında zaten zararlı olduğunu fark ettiğim için bıraktım yani. Tamamen. Ben bu şeyin neymiş bu Flormar'ın şu 229 numaralı dudak kalemini kullanıyorum. Tek dudak kalemim değil. Bir tane kırmızı var da. Kırmızı nerede bilmiyorum şu an. Bir de kırmızı almıştım. Ah, geçenlerde bir tane gloss aldım bu arada. Bir de şu turuncu göz kalemini almıştım. Bu da şeyin neyin Maybelline'in, tamam mı? Bu da şeyin pastelin gloss'u. Numarası var mı? 202 numaralı. Çok güzel bir gloss bu arada. Hemen süreyim şimdi ben bunu. Bu arada şey bu. Sürdükten sonra bir acı biber, acı şeyi var. Dolgunlaştırmak için galiba. Naneli gibi. Çok güzel kokuyor. Ve rengi bence çok güzel. Öyle. Tamam, yeterli. Bu kadar yeter. Maskara falan hele ki hiç yani. Hiç kullanmam. Tercih etmiyorum. Maskara, eyeliner yok yani bende. Bak maskara, eyeliner ve fondöten bu üçlü hayatımda yok. Bir gün girer mi? Girebilir yani. Fondöten girmez de. Maskara ve eyeliner. Ya bilmiyorum ya, eyeliner bana çok böyle abartı geliyor. Abartı makyaj falan. Nişanda, düğünde bile eyeliner kullanmayı tercih etmiyorum. Maskarayı da neden kullanmıyorum? Maskara aslında güzel bir şey bence ama sürdükten sonra akıyor abi. Şöyle şurada kapkara böcek gibi geziyorum yani. Ne gerek var? Bilmiyorum, belki markadan markaya değişiyordur. Ben belki gitmişim dandik <laughs> marka almışımdır vesaire, bilmiyorum ama bence Böyle yani kullanmak istemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Marka bilgim olmadığı için de hangi şeyin hangi... Ya araştırmadım da yani gerek duymuyorum. Maskarası da hayatımı sürdürebiliyorum diye. Bu yaz aylarında ne yapıyorum biliyor musunuz? Evdeyim. Diğer tripodum geldi. Aslında pek bir şey yapmıyorum. Yapmak istiyorum. Geçen dün yani İngilizce çalışmaktan bahsetmiştim. Kitap okuyorum falan böyle arada. Ve evdeyim ya. Sürekli telefonla, YouTube'dan vesaire bir şeyler izliyorum. Onun haricinde bir şey yapmıyorum. Eylül'de zaten okullar açılacak. Gideceğim. Az kaldı şurada. Böyle 20-25 gün, 25 gün falan kaldı. Yani heyecanlıyım. Çünkü Denizli'yi özledim. Artık evde oturmaktan sıkıldım. Bir de orada arkadaşlarım var. Hani vakit geçirebileceğim insanların olduğunu bildiğim için de ayrıca böyle can atıyorum gitmek için.